Efendim, ikonları canlandırıyorlar ama o başlı başına bir ikon zaten. En akıllı, en güzel, en başarılı, her şeyin en bilesi onda. Evet, All Star'daki yarışa sonradan dahil oldu ama stratejisinden azmine kadar dolu dolu yaşıyor ve de yaşatıyor son haftalarda. Jennifer Lopez olası gelmiş, olmuş mu? Hep birlikte görelim. Sima Şerafettinova podyumda.
It's a new generation of party people.
Tebrikler, tebrikler Sima.
Hoppa.
Beyler te- çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz. Harikaydınız. Simacığım hoş geldin.
Hoş bulduk. <chuckles>
Jennifer Lopez oldum diyorsun.
Evet. <chuckles> Gerçekten.
Güzel dans ettin. Çok çalışmışsın belli.
Ya gece saat dörde kadar dans ettim. Hatta içeride esniyordum yani.
Gayet başarılıydı. Gel bakalım.
Teşekkür.
Yavaş, yavaş.
Yani Jennifer Lopez seçerek aslında, e, kendi giydiklerini aslında çok seviyorum. Yani, e, beğeniyorum ve bu yüzden sadece dış, dış görünüşünün benzediğine göre birisini seçmek istemedim.
Hı hı.
Zorlamaya çalıştım ve başardığımı düşünüyorum. Dansçı arkadaşlara buradan gerçekten teşekkürler.
Dur bir ödül kucaklamadan önce bir soralım bakalım olmuş mu? Ayşegül.
Sima, her şeyden önce ilk defa seninle birlikte bir yere çıkan insanlara teşekkür ettim. Bence onun altını çizmemiz gerek. Ee, ya ben tabii arkada şimdi biz izlediğimiz için senin şovunu yani izlemek istemedim açıkçası. Şey gibi oldu böyle, hani ortaokul gösterilerinde hep birini taklit ederiz ya. Seninki birazcık o şov oldu. Çünkü sen fiziksel olarak hiçbir şekilde benzemiyorsun. Ee, ya ben onun için sevemedim çok şovunu.
Öyle mi düşünüyorsun?
Hani oraya iki ta- oraya iki tane ek kalça koyunca pek olunmuyor yani bence.
<chuckles> E zaten kadının esas özelliği o. Makyajı da şey var. Makyajın da aynısını yaptım.
E, onu da biz söylemesek tek kalçayla çıkıyordum buraya. Onu da biz söyledik sana.
Ha? Yani şöyle, e, siz söylediniz, derimin rengini koyulaştırdım. E, kalçaya birazcık ekleme yaptım.
Ya dolu dolu durmamış.
<chuckles>
Bence e, Jennifer Lopez olacaksa bir bence dolu dolu bir vücuda sahip olması gerekiyordu ve o enerji hissettirmesi gerekiyordu. Yani ben hani bir ortaokul gösterisinde Kendi benzetmeye çalışan bir kız gösterisi izledik gibi hissettim.
Ne yapayım yani? Fiziksel olarak zaten benzeseydim gidip Jennifer Lopez olurdum yani.
Yani ne yapayım yani derken bence Ayşenur'un e, seçtiği ikondan vazgeçmeseydin.
Şu anda burada yarışmazdım.
Ne dediğini anlamadım ama bir daha söyle istersen.
Ha? Diyorum ki, diyorsun ki onun fiziksel özelliklerinde olsaydın. Diyorum ki zaten o fiziksel özelliklerde olsaydım şu anda Jennifer Lopez olurdum. Burada senin yorumunu dinlemek zorunda <laughs> kalmazdım.
Tabii canım, zaten dışarıda otuz sekiz beden ve baseni olan herkes Jennifer Lopez. Onu da öyle algılayabilirsin.
Yo, kadın bence her anlamıyla yani her anlamda mükemmel bir kadın yani.
Tamam, şu an e, onu tartışmıyoruz zaten. Ben senin hareketlerini de benzetemedim. Şovunu da çok izlettiremediğini düşünüyorum Sima'cığım.
Neyini benzetemedin? Hangi Jennifer Lopez'in hareketi var ki onu ben yapamadım?
Yani orada başka ilerlerken sen başka ilerliyordun. Ya onu vermeyecektin bize. Sadece bir fotoğraf verecektin. Kıyafetin aynı olduğunu anlayacaktık.
Bir şey söyleyeceğim. Şurada zaten klip verildiğinde klibin aynısını mı düzenliyoruz? Klip çekmiyoruz ki burada.
E neden veriyorsun o zaman arkaya?
Hayır, onu veriyorum çünkü oradaki o
İkon yapıyorsan bana göre hareketler aynı
Aynı anda
performanstaki
olmalı.
konuşmayın.
kostümünü yaptım. Burası zaten taklit etme yarışması değil.
Ama ikon yapıyorsun.
E, moda yarışması olduğu için ben kendi onun kıyafetini oradakini yaptım. Dansçılar getirdim, şov yapmak istedim ve gayet de başarılı olduğumu düşünüyorum.
Ya.
Onun aynısını iste-, istiyorsan zaten böyle bir büyük alanda bir sahne yok. İkincisi o camlar getirilenler çok pahalı bir şey. Yani yedi sekiz bin maliyeti olan bir şey.
Tamam, detaylarda boğulmayalım yine.
Ama e, ana tema şu diye düşünüyorum. Hani ikon yapacaksak bir şeyi tamamıyla, hareketleriyle, her şeyle aynısı olmamız gerekiyor.
Hareketleriyle yaptım, dansıyla yaptım, kıyafetiyle yaptım.
Tamam Sima'cığım. Tamam Allah.
Peki.
Yani başka neyle yaptığımı şey yapmak istiyorsun ki?
Peki. Çiğdem.
Eleştirmek için eleştiriyorlar sırf.
Aa.
Sima Uğra...
Öyle.
<clears throat> Yani hangimizin yorumunu beğenirsin bilmiyorum ama ben de bir yorum yapmak istiyorum. Beğenirsin ya da beğenmezsin. Ee, evet, emek vermişsin hepimiz gibi. Ee, güzel. Ee, dansçıların çok güzel dans ettiler. Ee, şöyle bir şey var. Ben hala arkasındayım. Ee, seçtiğin ikona vücut bedenin, e, bedenin uymuyor.
E ne yapayım?
Yani çünkü ne biliyor musun?
Hangi ikonu seçseydim?
Tamam, hepimiz bir şeylere benzemek için bir şeyler takıyoruz, çıkarıyoruz vesaire vesaire. Ama senin e, özellikle meşhur olmuş bir yeri var ya o bayanın.
Evet.
Jennifer Lopez'in. Hani senin onu e, yapma olarak kullanmış olman, hani sahnede benim şeyime, nasıl desem, komik demek istemiyorum ama o hareketi yaptığın zaman direkt aklıma o, o geldi yani.
Şöyle birisi erkek yapıyor, gidip saçını mı kazıtsın direkt ona benzemek için? Yaptığınız yorumlar çok saçma, saçma buluyorum. Hiçbir şey, e, şovumda ve kıyafetimde hiçbir şey bulamadığınız için oradan vurmaya çalışıyorsunuz ama oradan asla giremezsiniz.
O zaman Sima, sen şovunu
Çünkü zaten birisinin yaptığımızın aynısı olamaz. O da zaten Hande Yener'i yaptı.
dans eden birini seçme o zaman. Bunun daha spor kıyafetleri var, onu seçebilirdin.
Daha spor kıyafetini seçtim. Altına pantolon seçtim.
O giydiğin kıyafette tamamen popo gösteren bir kıyafet.
Normalde o mayo giyiniyor. Hayır, o normalde mayo giyiniyor. Çoğu ko-, şey, çoğu konserine baktım mayo giyiniyor. Ben altıma mayo almadım.
O zaman Jennifer Lopez'i seçmeseydin.
Şalvar aldım ki en azından beni birazcık daha zayıf göstermesin yani. Bunu seçtim ve
Ama senin hep böyle bir büyük büyük görünme derdin var ya, allı pullu olma, böyle bir seksapalite, hani vesaire.
benim bu derdim seni niye rahatsız ediyor Çiğdem? Sen kendin arka planda kaldığın için mi acaba?
Ben senin daha böyle hani çocuksu hallerini hep geldiğimden beri söylüyorum ya.
Yo, bence çok komik görünüyor. Bence böyle görünmek bana daha çok yakışıyor.
Bak, ben seni kıskanmıyorum.
Neyse sana.
Eğer o yoldan çıkacaksan yanlış bir söylem olur.
Yo, gayet de doğru yerden çıkıyorum bence.
Çok güzelsin Sima.
Kim nasıl isterse öyle olsun.
Çok güzelsin.
Sen birisinin dışarıdan bakıp öyle karar vereceksin. Birisini tanıyorum da bunun karakteri öyleymiş de buna göre şey veriyorum, yorum yapıyorum da bunlar çok saçma.
Karakter mi? Öyle bir şey mi söyledin?
Evet, sen şu anda beni zaten e, nasıl desem yaşımı bildiğin için şu anda bu yorumu yapıyorsun. İşte o senin senin büyük görünme derdin var, o var, bu var. Evet var. Kaç haftadır zaten izledin beni televizyonda, kaç haftadır burada da görüyorsun. Benim bunun olduğunu biliyorsun. Şu anda da zaten tekrar tekrar bunu söylemenizi çok saçma buluyorum.
Peki.
Allah Allah, iyi yaptığın zaman iyi söylüyoruz zaten Sima.
Yo, iyi yaptığımda da iyi söylemiyorsunuz.
Sadece diyorum ki ben sana biraz daha spor kıyafetler olan bir tarz seçseydin.
Şu anda iyi yaptım siz, ve siz iyi söylemiyorsunuz.
Daha az dansı olan ya da daha danslı seç, güzel dans ediyorsun.
Yo, ben senin gibi daha az, sen eskiden seçmiştin, ben az dans olan birisini seçmeye çalışmadım. Bir şeyleri başarmaya çalıştım ve gayet de başardığımı düşünüyorum.
Tamam, bu tarz bir kıyafeti sana yakıştıramadım.
Yo, kıyafet gayet güzel yaşamış, taşımışım ve gayet de güzel yakışmış diye düşünüyorum.
Çok güzelsin Sima. Çok güzelsin. Çok güzelsin, çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Özlem.
Hmm, Sima, e, hafta içi Kemal Bey bir yorum yapmıştı senin için. Sen böyle kendini beğenmediğinde saldırganlaşıyorsun. Şu anda da bir arkadaşlarıma saldırgan davrandığını düşünüyorum.
Yo, hiç saldırgan olmuyorum. Yo. Kendim beğenmesem sence bu kadar taşı giyinip bugün elenme ihtimali olan birisi olarak bu kıyafette sence buraya çıkar mıyım Özlem?
Yani
En azından başkalarının yorumunu kopyalamaktansa kendi fikrin olsun, başkalarını kopyalama.
ne diyorsun? Sen de şu an başkasını kopyalayarak şu anda ben Jennifer Lopez Türkiye'ye geldiğinde şu yakınlıktaydım.
Ne diyorsun? Hep de bunu yapıyorsun. Birazcık o zaman anlamaya çalış da öyle bir konuş.
Onu gördüm. Bence fiziki avantajının uyduğunu düşünmüyorum. Yani bugünün gidenlerinden birisin bence. Bol şans.
Teşekkürler.
Gülşah.
Bugüne kadar yaptığım bence en güzel galalarından biri. Yani benim dansçılarına ayak uydurduğun kıyafetin birebir değildi, benziyordu ama tight'ın çok e, tight'ın çok benzemedi.
Teşekkür ederim. Birebirini yaptırmam için canım gidip bir fabrikaya bir kumaşın aynısından bastırmam gerekiyordu. Onu yapamadığım için benzetmeye çalıştım ve en azından uğraştım.
Hani ikon ya, bazen birebir olmaya çalışıyoruz.
Gidip hazır bir kıyafet almadım.
Yani senden önce Ayşenur da izledik. Her ne kadar hareketleri eksik kalmış olsa da prodüksiyonu, yaptığı şeyi çok güzel, çok doluydu. O yüzden onunkini senden daha çok beğendim.
Ya ben izledim Ayşenur'unkini arkada. Ayşenur'un kıyafeti güzel, prodüksiyonu da iyiydi ama zaten yani ben e, kıyafet anlamında yani kendisinin, onun tarzını biliyoruz. Onun tarzını yansıtan bir şey görmedim. Playback yapmadı. Yani dansını da pek başarılı bulmadım yani ama kıyafetini beğenmiştim.
Peki. Ayşenur'dan da yorum alalım. Son yorum.
Ben kıyafetini beğendim. Ee, renkleri falan benziyordu. Ama ben de evet çok beğendim.
Modelin aynısı zaten.
Kıyafet çok güzel görünüyor. Ama hani sende olmadı diyeyim.
Ya başka biri giyse...
Ya estetik ameliyat mı olsaydım yani aynı kadın olmak için?
Yani fiziksel özellik de değil, e, yüz jest mimikleri, hani daha çok hayatında kullandığın jest mimikleri birinden alırsın, ben bunu yapabilirim dersin. Ama ona benzemediğin halde onu yapmaya uğraşırken çok zaman kaybedersin.
Yo, burada da söyledim demin. Makyajıma zaten bakaraktan, saçıma bakaraktan dışarıdakiler kim olduğumu tahmin edebildiler.
Hazır mısın Sima'cığım?
Evet.
Geçebilirsin. Emre Kaya bizlerle. Ayşenur, Sima, Nihal, Ezgi. Son iki finalist kim olacak?
Hiç düşünmedik, hani bu hafta düşünmedik. Hiç o şeyle de bakmadık.
Bana sen Ezgi'den daha iyi giyiniyorsun demişti de.
Evet. Hayır, tabii ki de.
Öyle saçmalıklar yapmayın artık lütfen.
Gerçekten çok zor ya. Bu noktada inanılmaz zor.
Çok emek verdiğimi ve burada olmayı hak ettiğimi düşünüyorum.
E, hakikaten burada herkes bir savaş verdi.
Herkese emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Ben bu gece kararımı tarzına inandırdığı bir kişi karar vereceğim.
Çok kötü bir tablo benim için.
Hoş geldin Sima.
Hoş bulduk.
Pardon. Jennifer hoş geldin.
Evet, hoş bulduk.
Canım benim, bak şimdi. Ee, bir ikonu yapmak için ee, bana göre ilk başta biraz onun vücut hatlarına sahip olman lazım. Biraz boyuna, posuna. Onun biliyorsun beli, kalçaları, bacakları yani çok meşhurdur. Ee, sen de onun tam tersisin tabii ki. Sen minyon, zarif bir genç kızsın yani. Ee, bu bir kere baştan olmadı.
Ya ama kendime benzeyen bir ikon bulamadım. Yani zevkimi şey yapan.
Kendine benzeyen bir ikon Yıldız Tilbe olabilirdi. Bugün zayıf, senin tipinde ama bir dev yani. O ses, o nereden çıkıyor? O dev Büyük bir sanatçı Yıldız Tilbe, e, Tilbe sırf benim için değil, tüm Türkiye'de çok sevilen bestekar, üre, yani hem bir bestekar hem bir yorumcu. Müthiş bir yorumcu yani. Yıldız Tilbe'yi yapsaydın, e, e, Yıldız Tilbe'nin, Yıldız Tilbe'nin o şu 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 hani o hallerini değil.
Ya ben onu fazla tanımadığım için, izlemediğim için yapmak istemedim.
Hani onun o böyle ciğerden okuduğu bir şarkılar var. Buraya mikrofonu koyardın. Onun saç modelini, makyajını, giyimini yapardın, gelirdin burada. Onun kendine has hareketleri e, playback olarak onun şarkısını canlandırırdın. Şimdi bak buradaki kadına bak yani. Hani olmuyor. Bana göre. Bana göre kostümünü benzetmişsin. O şalvar tipi ondaki daha da aşağıda. Daha aşağıda. Seninki, şimdi oynatma oraları. Mesela bu sana olmaz. Keşke sen bunu tight gibi yapsaydın. Bu sana olmamış senin e, vücut yapına. E, o yüzden e, sen yabancı ikon mu olsun illaki dedin.
Ya yabancı, Türkiye'de pek tanımadığım için yani az...
Yıldız Tilbe'yi tanımıyor musun sen?
Yani siz bana iki, üçüncü sezonda söylediğinizde bakmıştım. Ondan önce tanımıyordum mesela. Ya sadece insanlar mesela beni etiketlediğinde işte kendisine çok sevdiği şeyleri var. Onlar da etiketledi, etiketlediler. Oradan baktım profiline. Ama böyle de yani, e, nasıl desem, hayran, bende hayranlık uyandıran çok mesela çocukluğumdan beri izlediğim için onu yapmak istedim. Giydiklerini de beğendiğim için.
Ama yani o olmadı. Ee, Güzel yapılmış, işlenmiş, e, şeyleri yapılmış, hazırlanmışsın, müthiş emek vermişsin. Ama ben de diyorum ki, yani o mikrofon ne elindeki misal, onu bile abarttın.
Ya mikrofon bulamadım, şey aldım. Tıraş jelinin kabı vardı babamın evde.
Ne?
<laughs> Onu taşı.
Biliyorum. <laughs> Ama bak yani zaten kumaşı değişik, rengi değişik. Ee, o e, altındaki onun zaten bal rengi. Ee, her neyse yani bu model pantolon olmamış.
Hoş geldin. <clears throat> Emeklerin için teşekkür ederiz. Hayırlısı neyse olsun.
Simacığım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, J-Lo muhteşem bir sahne sanatçısı ve onu canlandırmak hakikaten büyük bir cesaret.
Hem dans hem hareketler, mimikler. Onun gibi olmak hakikaten çok kolay da değil.
Doğru.
Ee, zor bir seçim yapmışsın. Evet, şimdi kostüm bakıyorum. Tabii ki senin vücudun tipinde uymadı. Çünkü daha zayıfsın, çok daha zayıfsın. Ee, belin Nur dedi gibi daha düşük olmalı. Ee, tekrar zincirler, senin zincirler çok uzun, boyunu kesti. Üstündeki ayakkabı taşları yapıştırmamalısın. O bantları olmamalı. Farkında mısın? Onun ayakkabıları o tulumun e, pantolon devamlı gibi. Çorap gibi, devam gibi. Hiç kesmiyor. Sen de orada hem de bağcıklar siyah var hem de taş var. Abartmışsın e, ayakkabıları. Mikrofonda çok abartmışsın. Orada da bir coştun. Ee, evet, emek vermişsin. Hakikaten bugüne kadar en iyi performans, gala performans senin için. Ee, teşekkür ediyorum. Hayırlısı olsun.
İnşallah.
Bir ikonu canlandırdığınız zaman onun giydiği kıyafeti vücudunuza uygun hale sokarak giyiniz. O da olmuyorsa başka kıyafetlerini giyiniz. Arkadaşlarım anlattı. Bu tip kıyafetler biraz daha dolgun olmalısın. Bu tip pantolonlar ki biraz şalvarımsıdır, daha ağı düşüktür. Bunlar herkese gitmez. Bu pantolon çok zor bir seçim ve bunlar daha kalçadandır. Kıyafetine keşke biraz daha dikkat etseydin. Arkadaşlarım anlattı zaten. Rengi, o boncukların uzunluğu, her şeyi vücudumuza göre uyduracağız. Moda da öyle değil mi? Bir şey moda olduğu zaman onu hepimiz giymek istiyoruz. Ama olduğu gibi giyersek belki vücudumuza uygun gelmeyecek. Onu vücudumuza uygun hale getirerek giymeliyiz. Başarılar.
Peki bakalım. Sima'yı da yerine alıyoruz. Sevgili izleyiciler, konsept ikon olunca bu podyumun unutulmazları arasındaki haklı yerini almış bir Hayko Cepkin'in performansı var ki gerçekten müthişti. Gitme kalma gibi bıçak sırtı bir aşamada yine riske girmeyi tercih etti ve bu kez Athena'dan Gökhan Özoğuz'u canlandıracak. Alkışlarınızla Nihal Candan podyumda.